Her şey kimyadır. Hatta toplumsal meseleler bile kimyadır. İnanmazsanız 1000 sene önce Gazali'nin Nizamülmülk'ün Bağdat'ta kurduğu medresenin baş müderrisi olan büyük alim Gazali'nin yazdığı 20 cilt kitap var. Adı nedir? Kimya-i Saadet. Ve Kimya-i Saadet orada bir cilt özetini yazmış. Tabi bunları bize Türkiye'de öğretmediler. Bugün bilinen ve Batı'nın hiç bilmediği kimyayı anlatıyor. Yani elementlerin özelliklerinden falan başlıyor. 1000 sene önceki kitap. Ondan sonra çeşitli kimyalar, maddeler falan oradan vücudun kimyasına, biyokimyaya geçiyor. Hatta öyle şeyler anlatıyor ki bir takım salgıların kana salgılandığı ve bunların hatta haleti ruhiyeyi değiştireceği falan biz de okuyorduk konusu. Ve hayretler içinde kaldım çünkü önce hani normal dediğimiz şeyler diye okurken birden aklıma geldi ki Gazali orada kan dolaşımından bahsediyor, hormonlardan bahsediyor. Batı'da kan dolaşımı 17. yüzyılda bizimkilerden, yani bu kitabın yazıldığından 700 sene sonra keşfedilmiştir İtalya'da.
Müthiş bir şey bu.
Yani muazzam.
Ya bunu sizin söylemeniz çok inandırıcı. Kimya profesörü.
Yani bakın insanın vücudun kimyasından, hayati kimyadan başlayarak bu salgıların kanda insan haleti ruhiyesini nasıl değiştireceğini anlatıyor ve oradan ruhiyata geçiyor. Ruhiyat da 19. yüzyılda, 20. yüzyılda keşfedildi Batı'da. Yani bir kitapta ta başından sonuna kadar hepsi var.